Burası Erciyes değil, burası Uludağ değil, burası Ağrı Diyadin. Burada ben de bilmiyordum kayak merkezi olduğunu. yediden yetmişe herkesin keyifle kayak yapabileceği bir yer burası. yediden yetmişe herkes dedik ama çocukların tadı, keyfi de bir başka. Baksanıza benim kayak arkadaşlarım ne tatlılar değil mi? Oh çok güzeller. Onlarla birlikte karın keyfini çıkarıyorum. Tabii yanımda onlarla bir olan yediden yetmişe herkese hitap eden bir kaymakamımız var aslında. Alper Başkanımız hem kaymakamımız hem de buranın başkanı. Nasılsınız başkanım? Tekrar merhaba.
Merhaba. Bugün kayak merkezimizin açılışına geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diyadin, Diyadin'de ilk defa bir kayak merkezimiz açıldı.
Rica ederiz. Hı hı.
yüz yetmiş beş metre parkurunda baby liftimiz açıldı ve yanındaki kafeteryamız da hizmete açıldı. Bugün gururluyuz. Uzun zamandır bu işle uğraşıyorduk. Diyadin'de ilk defa bir kayak merkezi oldu.
Buraya insanlar niye gelsin kaymakamım?
Kayak ve kaplıcanın merkezi olduğu için gelsinler.
Şifa bulmaya gelsinler, karın tadını çıkarmaya gelsinler. Burada her şey çok güzel. Alper Bey, ben peki burada niye kayak merkezi olduğunu bilmiyordum?
Çünkü Bahar Hanım, burada kayak merkezimizi yeni yaptık. Bugün açılışına denk geldi.
Siz mi yaptınız?
Evet, belediye olarak arkadaşlarımızla beraber biz yaptık.
Sizi de tebrik ediyorum. Hem çocuklarla hem yaşlılarla buranın halkını seven çalışkan bir başkan. Tebrik ediyorum. Çocuklar seviyor musunuz? Evet.
Evet.
Niye seviyorsunuz?
Öyle.
Efendim?
Çünkü çok güzel.
Çünkü kayak merkezi var. Çocuklar mutlu. Ben de onlar gibi mutluyum ya.
Seviliyoruz.
Ne güzel. Maşallah ya. Alper Bey çocukların önce gönlünü fethetmiş. Sonra benim de gönlümü fethetti. E ben de ömrümde ilk defa bir kaymakamla hem de kızaklarla, kızağa da ilk defa bindim hem de ters bindim. Bir kaymakamla bunları yapmak herkese nasip olmaz. Alper Bey, burayı yapmak nereden aklınıza geldi?
Bahar Hanım, ben bölgeyi çok iyi tanıyorum. on sene önce Ağrı'da vali yardımcısıydım. Belediye başkanı olunca buranın altı ay kış boyunca bir hareket olmadığını gördük.
Aha.
Burada kışın yapılacak tek spor kayak. Bunun için kayak merkezimizi yaptık. Bir taşla iki kuş vuralım dedik. Hem kafeteryamızı hem kayak merkezimizi bu nedenle yaptık.
Maşallah ya, ne kadar güzel. Herkes hem geliyor kayak yapıyor, spor yapıyorlar, hem de keyif yapıyorlar. Bu güzel manzarada çaylarını kahvelerini içiyorlar. Tebrikler başkanım. Bence sizler de tatil güzergahınızı Ağrı Diyadin'e çevirebilirsiniz. Baksanıza benim gibi çılgın kafasına kar koydu. Ne haber bebeğim? Bir kayak arkadaşlarımı tanıyalım. Ne haber oğlum?
İyi.
Adı ne?
Şahin.
Maşallah Şahin, bu karı niye kafana koydun çocuğum? Hasta olacaksın.
<laughs>
Canı kar mı istedi?
Evet.
Bunu yiyor mu?
Hayır.
Ye- niye yemiyorsun?
Şey kafama ben biraz terledim.
Terledin mi? Bu soğukta ne terlemesi çocuğum ya? Hasta olacaksın. Bu bölgenin insanı yediden yetmişe aynı. Herkes soğuğa dayanıklı aslında. Şahin, insan soğuktan terler mi çocuğum?
Hayır ama ben terliyorum.
Niye?
<laughs> e, vallahi bilmiyorum.
Hava sıcak galiba.
Evet.
Eksi yirmi beş derece nasıl sıcak anlayamadım ya. Ben bu çocuktan bir şey anlamadım.
Benim benim ayağım üşüyor, benim kafam sıcıyor.
Vücudu üşüyormuş, kafası yanıyormuş ya. Ha? Bu çocuk hiperaktif. Duramıyor yerinde. O yüzden yanıyor, sıcak. Baksana altında da bir şey yok.
Hayır.
Var mı bir şey? <laughs> Madem yanıyorsun yardımcı olalım.
Hayır.
Ha, istemiyor musun?
Hayır.
<laughs> Şahin, kaç kardeşsiniz?
Yedi.
Maşallah. Sen kaç numarasın?
Ben dört.
Evet.
Beş.
Sen dört numara mısın? Dört müsün, beş misin?
Beş. Beş beş.
Ha. Neyse, karıştırdı ama buldu sonunda. <laughs> Peki okula gitmiyor musun?
Gidiyorum.
E niye burada buradasın şimdi?
E, on beş tatil.
He, on beş tatil. <laughs> Çocuk tatil yapıyor ya, çok özür dilerim. on beş tatilde karıştırdık. Senin adın ne?
Uğur.
Uğur'cum, hava nasıl?
Valla soğuk.
Hava nasıl oralarda, üşüyor musun? Kar yağıyor buralara, görüyor musun?
Görüyorum.
Sen kaç kardeşsin Uğur?
Daha beş kardeş.
Beş mi? Sen az mısın ya? <laughs> Burada en çok kardeş olan kim var?
Hocam on yedi.
Kaç? Ne?
Oh my god.
Oh my god dedi.
Gel oğlum.
<laughs> Kimin?
Karısı var. Benim babamın.
Allah aşkına.
Üç karısı var.
Vallahi.
Evet.
Maşallah. Ka- Gel. Adın ne senin?
Haşim.
Haşim, kaç kardeşsiniz?
on yedi.
On yedi.
Bu da benim kardeşim.
Aileler.
O da mı? En büyük kaç yaşında?
En büyük valla yirmi yirmi yaşında, yirmi otuz yaşında var.
Haçtı bir. Haçtı bir
Sen de bilmiyorsun. Kadro kalabalık. Peki on yedi kardeş olmak nasıl bir duygu?
Valla çok güzel bir duygu.
Hepsi çalışıyor bunlar.
Kalabalık, heyecanlı.
on yedi çocuk da çalışıyor.
Herkes bir evin içinde mi?
Yo, abimler beş altı yedi tanesi evlendi.
Ee?
E, onlar biz evleri başka bir yerde yaptılar.
Peki üç tane annen de aynı evde mi?
Evet.
Okula gidiyor musun Haşim?
Evet.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis. Oh maşallah ya. Vatana millete hayırlı evlat ol inşallah oğlum.
Amin.
Hoca bahban olacak.
Ne olacak?
Ben.
Sen ne olmak istiyorsun? Gel bakayım.
Vallahi ben bilmiyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Kaymakam.
Diyadin'de çocuklarla kayak ve kızak keyfi çok güzel. O zaman biz de onlar gibi bu işin tadını çıkaralım. Aslında karın, yağmurun, doğanın her yerindeki en iyi tadı onlar alıyorlar. Onlar bu işin tadını çıkarmayı daha çok biliyorlar. Hadi biz de onlarla birlikte kayalım.
Kayal.
Hadi hadi.
Hadi. Buyurun Kaymakam Bey.
Alper Bey, siz atabilir misiniz bir tur daha? Biz yorulduk. Biz bu işi çocuklara bırakalım. Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Adın ne?
Yusuf.
Senin adın ne?
Çınar.
Ay, kaç yaşındasın Çınar'cığım?
Dokuz.
Dokuz mu? Hadi o on sekiz yaşında. Sen ne yapıyorsun? Bak ben bunun üstünde normal ayakla duramıyorum. Nasıl öğrendin bunu?
Ee, Çağrı abim öğretti bana.
Mutlu musun?
Evet.
Üşümüyor musun hiç?
Hayır.
E üstünde kaç kat var?
Beş kat falan var işte.
<laughs> Oho, ben gibi o da. Giymiş de giymiş. Ayakların zaten kayak ayakkabısı olduğu için üşümüyorsun değil mi?
Evet bot. Evet, düşünmüyorum.
Benim parmaklarım dondu ama biliyor musun? Sen nasıl öğrendin bunu?
Ee, ben Ümit Hocam sayesinde öğrendim.
Bu kayak merkezi olmadan önce ne yapıyordunuz?
Vallahi daha çok çalışıyorduk. Ee, boş gezmekten iyidir dedik.
<laughs> Bu işten para kazanmıyor değil mi?
Kayalım dedik. Hayır.
Burası olmadan önce sen karın tadını çıkaramıyordun o zaman.
Çıkaramıyordum, doğrudur.
Hiçbir yerini kırmadın mı?
Yok, çok şükür.
Oo.
Bu işin tehlikesi yok öğrendikten sonra.
Yok mu? Ben bunu yapsam nasıl olur acaba? Ama bence bunu da merak etmeyeyim yani.
Sen daha çabuk öğrenirsin.
Niye?
Kolay çünkü.
Peki Diyadin'de böyle genç arkadaşların var mı gelip giden?
Var, e, yani onları hep çağırıyoruz, gelin spor yapın, kayak kayın, yani eğlenin. Onlar da geliyorlar ara ara.
Kaç kişisiniz buraya gelip giden?
Biz yaklaşık yirmi kişi varız, buraya geliyoruz. Spor olmazsa olmazımız, dirençtir.
Vücudu dinç tutar.
Tabii canım, çok şükür ben sporumu yapıyorum, vücudum zinde, iyi.
Oh maşallah.
Hocalarım var, çok iyi davranıyorlar, Allah onlardan razı olsun.
Diyadinli gençleri burada kayak merkezinde kayağa, spora davet ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.